Ay. Ay başım ağrıdı vallahi.
Ağlıyor mu hala?
Yani biraz daha iyi. Yani ben gerçekten anlamaya çalışıyorum ama asla anlamıyorum. Bildiğin ciddi kriz geçiriyor. Nasıl bir şeydir? Nasıl bir saplantı haline getirdi? Nasıl bir takıntıdır bu? Ne bileyim yani biz de genç olduk, sevdik, aşık olduk ama gerçekten çok tuhaf. Yani tabii daha korkuncu var. O da gerçekten bir gün bu çocuktan ayrıldığı zaman ne olacak, ne yapacağız biz?
Bana ne soruyorsun? Benim hiç içinde olmak istemediğim konular bunlar. Bana ne? Ya şu yaptığını başkası yapmış olsa bırak uzaklaştırmayı falan direkt atılır okuldan.
Başkası yapmadı, bizim kızımız yaptı. Ayrıca da kimse bilmiyor.
Nasıl kimse bilmiyor? Ben biliyorum. Ben biliyorum, yetmez mi? Ben okulun müdürüyüm. Ben biliyorum.
E sen de bu seferlik görmezden gel, olur mu? Yani onun ne kadar hassas olduğunu biliyorsun. Daha önce yaşadıklarımızın da farkındasın. Melis şu anda çok hassas. Bu sefer görmezden gel Cihan. Ve yani konuştum ben, bana söz verdi. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Asla olmayacak.
Ne yaptın lan saçına? Oğlan çocuğu gibi olmuşsun.
Canım sıkılıyordu. Aldım makası giriştim. Ne oldu? Beğenemedin mi?
Ne bağırıyorsun lan? Bağırma!
Sen de bağırıyorsun hayvan gibi. Senin o aklayıp paklayıp koluna takacağın karı var ya, Melis. Hah, onun marifeti işte.
Saçmalama lan. Melis'in ne işi olur seninle?
Sevgilisiyle birlikte olduğumu sanıyor geri zekalı.
Bir dakika, bir dakika. Sakın Kerem'le sen falan.
Aramızda hiçbir şey yok ama anlatamadım. Saykoya bağlamış manyak karı. Arkadaşıyla beni sıkıştırdılar, zorla saçımı kestiler. Ama görecek o. Babam gitti. Onun haddini bildirince göreceğim ben onun havalarını.
Babam. Melis'lere mi gitti babam?
Aynen öyle. Sonunda hatırladı bir kızı olduğunu. Koruması gerektiğini.
Çok güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.